Bir kere oynadım. Figüranlık yaptım. Benim ve fotoğraftaki arkadaşlarım da aynı şekilde. Eğer beni terörist ilan ediyorlarsa onları da terörist ilan ediyorlar bu durumda. Yani hiçbirimizin bir günahı, bir suçu yok. Hepimiz işimize gücümüze insanlarız. Sadece bir sinema filmine gittik, oyun oynadık. Başımıza bela oldu fotoğraf. Bir ajansa gittim. Ajansta beni filme yönlendirdiler. Sinema filminde oynayacaksın dediler. Gittim, figüran olarak rol aldım. Gerilla rolü. Bu sadece bir rol. Film icabı. Ben ve arkadaşlarım bu rolde rolümüzü yaptık. Kafamıza bir mekanizma bağladılar. İşte komutan karşıma çıktı, ateş etti bana. Mekanizma patladı, ben öldüm. Benim rolüm bitti, çıktım. Sonra ormanın içindeyiz zaten. Yani ışıklar mışıklar hepsi belli zaten. Yani bunu düşünen insanlara ben biraz akıllarını çalıştırsınlar derim yani. O fotoğrafta beni işten çıkaran şirketlere de bunu söylüyorum. O fotoğrafta zaten ışıklı bir ortamın içindeyiz. Ormanda, hangi ormanda ışık var ya? Işıklı bir ortamın içindeyiz. Işıklar yüzümüze vuruyor. Biz de ana olarak bir fotoğraf çektik. Yönetmen yardımcılarıyla beraber. Hepsinin fotoğrafta var. Sadece komutanlar yok. Yani orada oyuncular yok. Yönetmen yardımcılarıyla beraber arkadaşlarla bir fotoğraf çektik. Neyse, bu fotoğrafı ben durumda paylaşıyorum. Sinema filminden kalan bir hatıra fotoğraf diye. Bunu da belli ediyorum. Beni işten çıkarmak isteyen şahıs bu fotoğrafı SS alıp özel hayatıma ihlal ediyor yine aynı şekilde. SS alıp yazıyı siliyor. Sadece fotoğrafı iş yerine yolluyor. İşte bu adam teröristtir. Bu adam gerilladır. Dağdan gelmiş. Bu adamı işten çıkarın diye insan kaynaklarına fotoğrafı atıyor. Şeflere atıyor. Neyse, beni işten çıkarıyorlar abi. Oradan çıkıyorum. Başka bir şirkete, şimdi hayatıma devam etmek zorundayım ya, hani ekmek kazanmak zorundayım, bir şekilde bir şeyler yapmak zorundayım. Başka bir şirkete giriyorum yine kuryelik sektöründe. Başka bir şirkete giriyorum. Bu çocuklar, adamlar durmuyor, devam ediyorlar. Bu fotoğrafı oraya dağıtıyorlar. Oradan da beni çıkarttırıyorlar. İkinci işimden de oldum bunlar yüzünden. Yani şu an demek istediğim şu. Sevdiğim bir meslek dalında şu an ben bu işi yapamıyorum. Savcılığa suç duyurusunda bulundum bu kişiler hakkında. Beni işten çıkaran şirketler hakkında suç duyurusunda bulundum. Onlardan da her türlü davacıyım. Çünkü beni araştırmadan beni işten attılar. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Ben de bu ülkenin vatandaşıyım. Askerliğimi ben de yaptım. Vergimi ben de veriyorum. Oyumu ben de atıyorum. Kimse beni bununla suçlayamaz. Ben bunu kesinlikle kabul etmiyorum. Sonuna kadar davacıyım. Sonuna kadar yani her yere başvuracağım. Elimden ne geliyorsa yapacağım. Kesinlikle bu davanın arkasındayım ben. Yani şöyle söyleyeyim abi. Bu dava için yaşayacağım.